Merhaba sevgili kovalar. Bugün yirmi dört Ağustos Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün sosyal bir ortamda ön plana çıkabileceğiniz bir gün geçirebilirsiniz. Kendinizi gösterme fırsatlarını değerlendirin. Ee, bir topluluk içerisinde konuşma yapabilirsiniz veya çevrenizde toplanan kişilere işleriniz hakkında bazı bilgiler verebilirsiniz. Özellikle ortaklı işlerinizde, e, maddi konularda, e, ortak gelirlerde önemli haberler de almanız söz konusu. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi dört Ağustos Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün Merkür Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Dün Güneş Başak Burcu'na geçmişti. Bugün de Merkür'ün Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte Başak enerjilerini daha yoğun hissetmeye başlayacağız. Merkür on Eylül'e kadar Başak Burcu'nda olacak. Düşüncelerde ve iletişimlerde detaylara önem verme, e, analiz etme, eleştir, eleştirel, çalışkan, somut ve pratik yaklaşımlar biraz daha öne çıkacak. Başak Burcu'ndaki enerjiler eğitim, seyahatler, iş, hizmet, üretim, ticaret ve sağlıkla ilgili kavramları önümüzdeki günlerde hayatımızda biraz daha öne çıkarabilir. Ay Koç burcunda ilerliyor. Sabah saatlerinde Ay Uranüs'le birleşecek ve Jüpiter'le kare açı yapacak. Ee, bu durum enerjimiz, enerjimizi ve coşkumuzu çok yükseltebilir. Ee, daha cesur davranabiliriz. Ancak düşüncesiz ve riskli eylemleri de ortaya çıkarabilir bu durum. Özellikle öncü grupların Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlak burçlarının biraz daha dikkatli, temkinli olması gerekiyor. Öğle saatlerinde Venüs Plüton'la kare açı yapacak. Venüs Plüton kareleri özellikle ikili ilişkilerde, e, duygularda e, yoğunluk yaratabilir, baskıcı, takıntılı tavırlar ortaya çıkabilir. E, bu durumu biraz kontrol etmek gerekiyor. Tabii en fazla yine öncü grup burçlar Terazi, Oğlak, Yengeç ve Koç burçları e, Venüs Plüton karesinin etkisini e, hissedebilirler. Gece saatlerinde Güneş ve Merkür Başak Burcu'nda kavuşacak. E, bu durum zihinsel aktiviteleri arttırabilir ancak huzursuz bir yapı da verebilir. E, biraz düşüncelerimizi kontrol etmemiz, sakin kalmamız zor olabilir. Akşam saatlerinde kendimizi rahatlatacak e, konularla ilgilenmemiz daha doğru olacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.